Hiçbiri bunu onun kadar güçlü etkilemedi.
Oğlumla ev yapıyoruz. Evin etrafına karları koyacağız.
Svalbard eskiden kutup ayıları için çok tehlikeli bir yerdi. Burada kutup ayısı avcılığı ancak bin dokuz yüz yetmiş üçte
Evet.
Anlat oğlum, nasıl yapıyoruz?
yasaklanabildi.
Ev yapıyoruz. Bir de kardan adam yapmıyoruz. Kar yap.
Arka plandaki ara tuzak, ünlü tuzakçı Hilmar Nois'e
Kardan adam da yapacağız anneciğim.
Hı, unuttum.
aitti. Kendisi
Hı hı.
Kardan adam da yapacağız.
Svalbard'da otuz sekiz mevsim geçirmişti. Kutup ayılarını avlardı.
Yapacağız.
Kış gelince de kutup tilkilerine tuzak kurardı.
Başka ne anne?
Başka ne yapacağız?
Avlanmaya hala izin verilseydi Frost'un
Sen anlatacağım.
Bak çöpleri, çatısını ne güzel boyamışız.
muhtemelen postu yüzülmüş olurdu. Bu arada kızları da herhalde Avrupa'da bir hayvanat bahçesine satılırdı.
Evet. Ben maviye bürüdüm.
Evet, sen başka ne yapıyorsun?
Kutup ayılarını avlayan yegane insan Nois değildi.
Başka karları yapıyorum.
bin sekiz yüz yetmişten bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar yüz yıl boyunca Svalbard ve onu çevreleyen
Ben de sana yardımcı olabilir miyim?
Evet.
adalarda toplam otuz bin ayı öldürüldü.
Bana da verir misin onu?
Önce ben
Yapıştırıcıyı bana da verir misin?
Bugün Svalbard'da toplasanız bin tane bile kutup ayısı kalmadı.
önce ben yapıştırayım şu yalara sonra.
Tamam.
Yapıştırdım verdim.
Kutup ayısı avına artık izin verilmiyor olsa da
Sen de o yaları yapıştır.
Tamam.
yaşanan zorluklar bitmiş değil.
Ben de yapıştırayım.
O da senin olsun.
İklim değişikliği bundan çok daha büyük bir tehdit oluşturuyor.
Tamam. Hı hı.
Bir tane de var, bir tane de var.
Evet.
Bana ver.
Çatının üzerine biraz kar yağmış olsun mu?
Al. Olsun.
Hadi. O zaman buraya birazcık dur şuradan şöyle şey yapayım.
Evet.
Dur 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 oğlum. Şurayı boyayayım. Şey yapıştırayım buraya yapıştırıcıyı. Hadi sen de karları buraya yapıştırabilir misin çatının biraz yan kısmına?
Ama ben karları biraz yere yapıştırıyorum.
Hı hı.
Şuraya da yapıştıracağım. Tamam mı?
Evet.
Şimdi onları yapalım sonra. Anne bak.
Biraz daha al.
Bitti anne onlar.
Al var parçala. Çatının üzerine de küçük küçük koyalım mı?
Bitti yine.
Bak. Küçük küçük çatının yan kısımlarına koyalım. Evet. Hadi sen de koy biraz.
Ama şu yalanı yapayım bitireyim sonra dedim. Miştim anne. Sen benim sözümü
Evet oğlum, aferin anneciğim.
Kuzey Kutbu'ndaki buzun rekor bir hızla
dinlemiyor musun?
Ne?
eridiği bütün dünyada biliniyor.
Sözümü
Fakat buzulların bu derecede hızlı küçüldüğünü
Evet.
dinliyor musun?
görmek gerçekten de şok edici.
Dinliyorum tabii ki.
Yapıştırıyorum.
Evet. Oh.
Yapıştırıyorum ben.
Aferin anneciğim. Aferin oğluma.
Bak.
Kar yağmış. Buralara da kar yağmış mı?
Evde otururken iklim değişimini umursamamak daha kolaydır.
Yağmur.
Acaba.
Anne bak. O yana da yapıştıralım.
Ancak burada Svalbard'da hemen her gün bir sert bir gerçeği hatırlıyor.
Or nerelere yapıştıralım?
Şuraya, şuraya da.
O zaman al. Yavaş bir şekilde, yavaş bir şekilde yap.
Tüm
Burada toprak bile eriyor ve parçalara ayrılıyor.
yaptım. Yaptım. Anne.
Kar ve buz, güneşten aldıkları enerjinin büyük bir kısmını yansıtır.
Di. Di.
Fakat toprak çıplak kaldığında bu enerjiyi tamamen soğutur ve gittikçe ısınır.
Evet, bunlar çayı karıştırmak için çubuklar.
Anne sen de orada
Svalbard'da toprak yüzeyini birkaç yüz
Çubukları
oraya
metre altına kadar donmuş.
yapıştırdık ve boyadık.
yapıştırsana anne. Sen de oraya yapıştır.
Genellikle yazın yalnızca üst katman olur.
Tamam mı?
Evet, tamam olur oğlum.
Fakat bilim insanları ısı değişimlerini seksen metre aşağıdaki donmuş tabakaya kadar ölçebiliyor.
Hadi.
Erime yaşanırken yeryüzünün donmuş dağları bile çöküyor.
Tüy al anne. Tüy.
Pamuk.
Pamuk al anne.
Tamam.
Bu bölge eskiden bir kutup çölüydü. Şimdi bol yağmur alıyor.
Ne kadar kar yağmış ya.
Deniz de giderek ılıman hale geldi.
Burada
Evet ama dönder kendine doğru ya da.
Önceleri olduğu gibi buzla kaplı geniş okyanus alanları şimdi tamamen açık.
Heh. Gel gel.
Buz, ılık deniz suyuyla soğuk hava arasında bir yalıtım malzemesi gibi iş görürdü. Şimdi bu yalıtım malzemesi kalktıkça hava ısınıyor ve nemli hale geliyor. Bu da kışın yağmur yağmasına sebep oluyor.
yağmur yağdı.
Evet.
Bir de kar.
Belgesel.
Anne bak, bir de kar.
Yok yok belgesel.
Anne bak. Anne bak kar.
Evet, ekranda da kar var.
Karlar.
Kutup ayıları var.
Evet.
Halkalı foklar, Frost'un menüsünde önemli bir yer tutar.
Evet. Koklarla.
Fakat deniz buzu kaybolunca foklar da ortadan kaybolur. En yaygın avlanma yöntemi fokların nefes alma deliklerinde beklemektir. Frost böyle bir deliğin başında saatlerce bekleyebilirdi.
Anne bak. Oldu.
Oldu mu?
Evet. Burada çocuk değil mi anne?
Çok güzel oldu.
Ama ne kadar sabırlı olursa olsun her zaman da
Çocuk mu girmeli?
Evet.
başarılı olamazdı.
Bir tane çocuk mu yapsak böyle küçük? Pamuktan yapabilir miyiz acaba?
Hayır.
Hmm. Peki. Bu tavşanı
Denli geniş bir alan kaplayan deniz buzunu Kaybolduğunu görmek gerçekten
Şöyle
Hayır,
üzücü.
bak bak bu tavşanın şöyle şöyle kesip içine
kuşlar.
Benim hayatım boyunca Kutup Denizi'nde bulunan deniz buzunun
koysak nasıl oluyor? Tavşanın resmini kessek.
Evet, şu taş, şunu seçmeyelim.
yüzde kırktan daha fazla azaldığı tahmin ediliyor.
Şu yaralarını, şu yaralarını, şu yaralarını, şu yaralarını seçelim.
Büyük olasılıkla benim neslim Kuzey Kutbu'nda deniz buzunun yaz aylarında tamamen
Hmm.
Seçelim bir de şu yaralarını.
kaybolduğunu görecek.
Tamam, kes bakayım orada.
Bir daha tavşanı alalım, bir de oraya koyalım.
Hmm, çok güzel olmuş.
Ama sen kesme, ben taşıyayım.
Tamam. Peki sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bu evin bir tane eee, yan tarafında bir ağaç olabilsin mi? Acaba acaba nasıl yapsak? Aa, bak.
İki yılın kışının sonlarında Frost'u aramaya gittiğim zaman onun fiyortlarında neredeyse hiç buz yoktu.
Oğlum, bunun içine ağaç koyalım mı? Hmm. Bak Yusuf, bunu böyle yapalım mı? Sence nasıl olur?
Onu tekrar bulmak benim için çok zordu.
Güzel olur mu kozalağı?
Hayır.
Ne var ki duyduğum kadarıyla Frost ve yavruları küçük bir koyda görülmüştü.
Olur. Değil.
Oğlum kozalağı da boyayalım mı?
Hayır.
Svalbard'da gece yarısı güneşi Nisan'dan itibaren gece gündüz parlar. Fakat kış hala buz gibi soğuk geçtiğinden karada hiçbir şey yetişmez.
Evimiz güzel olmuş mu?
Ama buzun altında bahar yaşanır.
Olmuş ama taşıyorum da.
Evet, kes daha.
Güneş gökyüzünde parladığı sürece buzun alt tarafı zehir gibi yosun tarlasına döner.
Evimize hangi hayvanları koyalım? Hı?
Şu tavşanı taşıyayım sonra.
Tamam. Başka hangi hayvanları koyalım evimize?
Kutup kabukluları bu buz yosunuyla ziyafet çekmeye başlar.
Hayır.
Bu kabuklulardan bazıları neredeyse yüzde yetmişe kadar
Hangi hayvanlar gelsin?
Kaplan.
yağ içerir.
Kaplan mı? Bakalım. Tamam. Güzel boyamışız evimizi.
İşte zengin plankton yaşamını her daim besleyen ve kutup okyanuslarını dünyanın en verimli denizleri yapan da buzda ve suda yetişen
Taşıdım anne bak.
Kessin mi?
kara yosunlardır.
Bakayım.
Bak.
Tavşan mı koyacaksın?
Evet.
Deniz buzu erirse
Hmm.
Anne bak, oradan taşıdım.
bu yağ kaynağı kriller ve diğer kabuklular da ortadan kaybolur.
Tamam.
Başka ne taşıyayım?
O zaman iklim değişimi sadece okyanustaki mikro canlıları etkilemez.
Ay kaplan. Anne bak, kaplan aldım ben.
Dünyanın her yerinde ekosistemin tamamını içine alacak şekilde gezegendeki en büyük hayvanların bile etkilenmesine yol açar. Sakallı foklar ve deniz aygırları genellikle sığ sularda deniz yatağından beslenebildikleri kıyı bölgelerde yaşar.
Bu ne? Kafanın başını taştım anne.
Kutup ayısı saldırısına karşı suya kolayca atlayabilecekleri güvenli dinlenme alanlarına ihtiyaç duyarlar.
Yanlışlıkla mı oldu? Nasıl oldu?
Yanlışlıkla oldu.
Niye onu öyle kestin?
Yanlışlıkla oldu anne.
Deniz aygırları için kutup ayıları tarafından yenilme riski en yüksek grup hiç şüphe yok ki kendi yavruları.
Çünkü dülürmesin.
Hı?
Tamam mı? Yüzü dülürmesin.
Hmm.
Tamam mı anne?
Niye?
Öyle dövülmek istemiyorum ben.
Allah Allah.
O yüzden. Tamam mı?
Olur.
O zaman tamam. Ay. Anne bak koyacını da değiştirmişim. Anne bak! Yaralarını da değişti.
Dört ay süren gece yarısı güneşinin ardından iki bin on dört Ekim'inde sonbahar ve karanlık Svalbard'a yerleşti.
Hmm.
Bunu sadece ay ışığının görüldüğü dört aylık karanlık dönem izledi.
O tam kesilemedi sanki. Değil mi? Ama bunu yapabilirsin bak. Bu daha kolay. Değil mi oğlum?
Ama onu yapamıyorum ben.
Şimdi tekrar dene. Bak ne güzel tavşanı tavşanı resmin içinden çıkardın. Bunu da bence yapabilirsin. Şimdi bazen birkaç kez deneyip sonra yapabiliyoruz. Ama asla vazgeçme. Bak bir tane taş var. Taşı nereye koyalım?
iki bin on beş kışında Frost ve yavrularını aramak için elime yeni bir fırsat daha geçti.
Hmm.
Bir meslektaşım Mart ayında buz üstünde Şanslı'yı görmüştü. Tabii artık iki yaşındaydı ve gerçekten iyi bir avcı
Hmm, taşıyor ya.
Hmm.
olmuştu. İşte bu iyi haberdi. Frost muhtemelen onu yakın zamanda terk etmişti. Şanslı da bağımsız bir dişi ayı olarak kendi yolunu çizmişti.
Peki bunun içine şöyle yapsak mı?
Bana Şanslı'nın bugüne dek tanıdığı en oyunbaz ayı olduğunu söyledi.
Bahçemize koysak mı?
Hayır, düşer.
Bu beni hiç şaşırtmadı. Daha küçücük bir ayıyken bile annesiyle nasıl oynadığını
Peki böyle mi koysak?
Düşer de düşmez.
hatırladım.
Evet, öyle de koyabiliriz bak.
Bir hafta sonra Svalbard'da tam güneş tutulması vardı.
Hmm. Bak Yusuf.
Ada bir anda insan doldu. Bazı turistler en büyük yerleşim yeri olan Longyearbyen'in dışında kamplar kurdu.
Annem çıkış.
Ne var ki bu kampların hepsi meraklı ayılara karşı doğru şekilde korunmuyordu. Şanslı hayatı boyunca barakaları ziyaret etmişti. Bu arada birçok insanla tanışmıştı. Dolayısıyla bir çadır kampına da korkusuzca girebilirdi.
Hmm, bunu böyle yapabiliriz. Ya da böyle yapabiliriz.
Bu olay bana Frost ve ailesi hakkında daha fazla bilgi verdi.
Oğlum başka ne yapabiliriz? Sence şunu?
Araştırmacılar iklim değişikliğini kanıtlamak için büyük çaba harcıyor.
Bunu bir ağaç yapalım mı?
Buzlar eridiğinde dişi ayılar en fazla tercih ettikleri uğrak alanlarına artık gitmez oluyor.
Ne? Ne?
Çünkü buralara ulaşmak için daha uzağa yüzmek zorunda kalıyorlar. Bu veriye ulaşmak için her yıl sakinleştirici ilaçlar kullanarak elli ila yüz kadar ayıyı yakalayıp bırakıyorlar.
Bak.
Sonradan Frost'un da hayatı boyunca dört defa bu süreci yaşadığını öğrendim.
Bak.
Hatta araştırmacılar arasında iki üç dokuz dokuz iki numarasıyla tanınıyordu. iki bin beş yılında doğan Frost aslında ilk yavrusuna iki bin on bir yılında altı yaşındayken sahip olmuştu. Ben Frost'la ilk karşılaştığımda sekiz yaşındaydı ve henüz iki yavru doğurmuş mutlu bir anneydi.